Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahman-ı Rahim'dir. Emin olarak inananlar için Efendimiz, Rabbimiz şartlarını sıraladı. Onlar, kısaca tekrarlarsak, salatlarını ikame edenler, boş sözlerden uzak duranlar, zekat için faaliyette bulunanlar, cinsel organlarını koruyanlar, sadece eşlerine ve nikah akdiyle bağlandıklarına serbest bırakanlar, emanetlerine sahip çıkanlar, sözlerini tutanlar, salatlarını ikame etmeye devam edenler. İşte bunlar Firdevs cennetlerine girecek olanlar, ölümsüz olarak orada kalacak olanlardır. Müminun suresi incelemelerine böylece 12. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ min sülaletin min tîn. Burada insan denilen şu gördüğünüz beşerin hikayesi anlatılıyor. Kelimeler çok mühimdir. Bu manada kelimelerin indirildiği kitabın muhatap aldığı toplumun anladığı gibi kendi dilimizde de anlaşılması hayati önem taşımaktadır. Şimdi bu kelimelerin köküne inelim. Diyor ki Allahu Teala, insanı halk ettik, yarattık. İnsan biz oluyoruz. Nasıl yarattık? Min sülaletin min tîn. Sülale kelimesi çok kullanılır. Senin sülalen nedir? Hangi sülaledensin? Sülale öz demektir. Peki neyin özünden? Tînin. Tîn kil, sulandırılmış çamur. Sulandırılmış çamurun özünden, yani sudan. Ana madde budur. Zaten şu anda hatırlamıyorum. Önceki ayetlerde bunu gördük. Sudan yaratıldınız diyor. Birinci aşama bu. Bunu anladık.
Kilden, kilin özünden insan yaratıldı. Sudan. Thümme cealnâhu nutfeten. Sonra biz onu bir nutfe yaptık. Nutfe meni demektir. Sperm. Ancak iki mana ifade ediyor. Birincisi erkekte olan meni su. İkincisi erkekte olan o meninin, suyun yumurtalayıcı vazifesini görmesidir. Nerede görecek bu vazifeyi? Fi kararın mekin. Kararlı bir mekanda, yani korunaklı, istikrarlı. O meni rahime girecek. Orada yumurtalanacak. Birincisi sülale, yani öz. Su özü. O su özü nutfe oluyor. Meni oluyor. Rahime giriyor. Thümme halakna nutfete alakatan. O rahme, kararı mekine giren nutfe, meni yani sperm, alaka oluyor. Alaka, Kur'an'ın ilk suresindeki ilk ayet, ilk sure. İkra bismi rabbikelezi halak, halakal insane min alak. Alak, burada alaka yapışık bir madde, yumurtalayıcı. Rahme bağlanıyor. Budur yani. Birinci manası buydu. İkinci manası da er ve dişinin birbirine ilgi, alaka duyması ve oradan peydahlanan cinsi münasebet. Tabii ki nikah akdiyle, nikahla. İnsanın ortaya çıkışından bahsediyoruz. Bunu tekrarlayalım. ثُمَّ خَلَقْنَا nutfete alakatan. Sonra nutfeyi yarattık bir alaka olarak. Rahme bağlanmış, rahme yapışmış, ilişkilenmiş bir alaka olarak.
Meni rahime giriyor, orada ünsiyet buluyor. Bunu anladık. Fazla dağılmasın konu anlatım tarzımdan dolayı. Yavaşlamayayım. Fehalaknel alakate muzgaten. Sonra alakayı, yani o yapışmış olan spermi ne yaptık? Muzgaten yaptık. Yani etçik, cenin, etçik, çiğnenmiş bir et lokması. Muzgaten bu demektir lügatte. Ancak bilimsel olarak embriyo derler. Embriyo Türkçedeki karşılığı canlı taslağıdır. Canlının oluşmasından önceki ön preview, ön görünümü. Yani böyle olacak. O meni rahime giriyor, orada alaka kuruyor. O alaka artık taslak haline alıyor, cenin oluyor. Fehalaknel mudgate izamen. Sonra o cenini, o etçiği kemikli yapıyoruz. Kemikler, iskelet oluşuyor. Fekesevnel izame lahmen. Sonra o kemikleri et kisvesi altında bürüyoruz. Yani etlerle beraber o kemikleri sarıp sarmalıyoruz, kaplıyoruz. Thümme enşe'nâhu halkan âkhar. Sonra onu inşa ediyoruz başka bir yaratışla. Buradaki halkan ahar insana insan olmasının özelliklerinin yüklenmesidir. Bilginin yüklenmesidir. Bunu bir önceki ayetlerde işledik. İşte insanın anne karnındaki vaziyeti, sütten kesilmesi, o esnada insanın ruhla döşenmesi ve böylece insan şeklini alıyor. Hayvanlardan ayrı kalıyoruz. Kişilik, ruh. Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn. Gerçekten Allah öyle mübarektir ki, öyle değerlidir ki yaratanların en güzelidir.
En güzelidir. Sadece elbette Allah yaratıyor. Ancak insana da bir cüz yaratma kabiliyeti, Allah'ın yarattıklarından icat edip ortaya çıkarma kabiliyeti vermiştir. ثُمَّ اِنَّكُمْ بَعْدَ ذَٰلِكَ لَمَيِّتُونَ. Tüm bu olanlardan sonra, insan halini aldıktan sonra, doğduktan sonra elbette siz öleceksiniz. ثُمَّ اِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تُبْعَثُونَ. Sonra siz şüphesiz kıyamet günü, mezardan kalkış günü diriltilip hesap yerine getirileceksiniz. Evet, insanın burada hikayesini kısaca bu ayetlerle gördük. Tabii ki fazla derine inemiyorum. Ayetlerde temel olarak bahsedilenleri temel kelimelerle anlatıyoruz. Bilimsel olarak araştırmacılar daha geniş detaylı bilgilere ererler. Merak edenler belgesellerde izleyebilir insanın oluşumunu. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.